Herkese selamlar. Injustice 2 Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve hemen şöyle lige girerekten bir başlıyoruz bakalım. Size yine lig hakkında ufak bir bilgi vereceğim gelmek isteyenler için. Ortalama ya 500 bine kadar falan düşürdüm. Benden YouTube'dan gelecekler için. Dışarıdan gelecekleri 1 milyon haricinde almıyorum genelde. 500 bin civarı falan güce ihtiyacınız var ve günlük raidlerinizi falan yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde bağışlarınıza gelmek istiyorsanız. Şu anda 47 milyon güçteyiz ve raid 6'yı yapıyoruz. Ben şu an biraz bekletiyorum savaşlarımı. Şu ön kısımlar birazcık gitsin. Brainiac çünkü zor olan kısım. Oraya Batwoman'la beraber girmeyi düşünüyorum. Önce Batwoman'la değil de Harley ile girerim. Aquaman'la girerim. Çünkü raid 6'dayız. Artık şey değil. Yani bossların canları öyle çok kolay değil. 5.8 milyon ve buraya herhangi bir ekstra bir güç uygulayamıyorsunuz. Yani raidlerdeki gibi şey olmuyor. Ekipman takayım, canı yükselsin karakterin, öyle bir şey yok. Dümdüz base statları neyse onunla savaşıyorsunuz. O yüzden birazcık daha sıkıntı bir durum. Ne oldu lan? <clears throat> İspanya'dan mesela birisi şu an başvurmuş. Bakalım 1 milyonun üstündeyse alalım. Yok kanka. Yok maalesef. 45 bin gücü almıyorum. Şimdi solo raid'e bir gidelim. Şöyle bir buradan normal moddan bir girelim bakalım. <clears throat> Şöyle bir burada Deathstroke var. Deathstroke'la beraber bir kapışacağız. Bir saniye hemen geliyorum ben. Evet geldim. Boğazım çok fena gıcıklandı, o yüzden video içerisinde şey yapmayayım dedim. Bilgisayardaki gibi olmuyor. Burada dümdüz sesimi alıyor. Neyse. 280 milyon can var. Protective Screen varmış bunda. O biraz şey tabi. Kabız olacak. Bir de normal mod olduğu için ben buranı ilk defa bitirecekmişim. The Last Contract diye geçiyormuş burası. Prometheus şeyleri değil mi bunlar? Bakalım. Prometheus mu artık neyse. O olması lazım. God bilmem neyi veriyordu bu. Bakayım bir. Güzel ekip, bayağı güzel ekipman veriyor bu arada. God Killer veriyor. God Killer bayağı iyi ekipman. Çünkü blok yapmasını engelliyor rakibin. Ve bu çok sayılı ekipmanlardan blok kırabildiğiniz. O yüzden aslında bayağı bayağı bir değerli. Burayı yapmamız lazım. Burada tabii önemli olan şeylerden birisi de 1500 tane elmas alacağız. Ve bu elması videonun sonunda kullanıyor olacağız. Çünkü Batwoman'ın şeyi geldi. Paketi geldi. Sandığı geldi. O sandığa gömüleceğiz ve Batwoman'ımızı yükseltmeye çalışacağız. Şu an 7 evrim ama bana birazcık 10 şardı lazım. Şart toplayıp hemen 8 evrime, yani Titan boyutuna yükseltmek istiyorum. Titan da çok güzel özellikler kazanıyor. Onu yapmamız lazım. Şimdi tamam, bunda bu var. Kanka sana Prometheus ekipmanı vermemiz gerekiyor. Ne verebiliriz? Ne verebiliriz? Prometheum. O değil mi ya? Bu God Killer'ın falan oldu. Bu olması lazım ama Prometheum Knife. Bu buydu ya. God Killer da Prometheum. Herhalde. Değil mi lan? Bir baktık az önce ama vallahi hatırlamıyorum. Yanlış olmasın ya. Dur bakayım bir. Bir kontrol edelim. Eşeklik olmasın ondan sonra. Karakterleri çok hızlı çünkü yok eder Deathstroke. Bakalım.
Tamam ya, Prometheum'muş, doğru doğru. Hemen gir kankam. Şöyle bir poison moison bir şeyler diyor. Ona pek bir şey yapamıyoruz. Tamam. Bunda bu dursun. Çok değiştirmeyeceğim buraları. Giriyoruz. Hadi bakalım. Batwoman'ın en son şeyini yükseltmiştim. Ekipmanlarını biraz daha yükseltmiştim. Umarım şey yapar. Deathstroke'umu da bu arada 70. seviyeye getirdim. Onu geliştirmek istiyorum. İlk 70 olan karakterim zaten şu an Deathstroke'um oldu. Şöyle bak mesela normal, evet biraz sıkıntı. Garip davranıyor olacaklar. Salak salak bloğa geçebilecekler. Bunlar bak mesela niye zıplıyor değil mi? Normalde zıplamıyor onlar da. SP3 at, hemen X-ray atacağız. Şu X-ray'imizi bir atalım. Tamam. Blokta kaldı mesela dengesiz bir şekilde ve abi vurduğu hasarı görüyorsunuz değil mi ya? Salak salak hasarlar çıkartabiliyor. Çok hızlı bir şekilde şu şeyimizi açmamız lazım ama Protective Screen çok kötü olacak bize ya. Baksana hasarımı nasıl sınırlıyor. 2 milyon ne oğlum? Allah seni kahretmesin ya. Bunu böyle yenemeyiz biz. Gerçi bir turda yenemeyiz ya. Tamam, bir turda da yenmeyelim, bir şey olmaz. Şunu bir al kanka. Tamam. Yandan da 260 bin 260 bin vuruyoruz. Hasarı ne kadar sınırlıyor orasını bilmiyorum ama birazdan bak mesela blokta kalmaması lazımdı orada, biliyor musunuz? Kalamaması lazımdı ama kaldı. Neyse, çok bir önemli değil ya. Şunu artık güç emerekten devam edeceğiz. Tamam. %91 ile ememedim mi gerçekten? Veya Power Drain'e karşı dirençli olabilir. Onu okumadım. O ihtimal de var. Bakalım öyle miymiş? Yok, %91 ile bayağı şey yapamamışım. Güç çalamamışım az önce. 8 milyon 400 binin üstüne maalesef çıkamıyoruz. Normalde çıkmamız lazım. Daha fazla vurmam lazım bu eşeğe de. Vuramıyoruz abi. Kritik vuruşum bu çarda şu an galiba full değil ya. Ekipmanlarını bozdum ben geri zekalı gibi bunun. Özelliklerini değiştirdim. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Tamam. Şunu da al kanka. Güzel. Hiç fena değil. Devam. Normal mod bozuk ya. Vallahi bozuk. Ona hiçbir şey yapamam şu an için. Aa, direkt SP'sini attı mesela. Neyse tamam. Oo, şeyin altındayız şu an. İyi değil. Bir tane şunu atacağım. Max hasara gitmek istiyorum. Ananı. Dur kankam. Oo, üçüncüyü atacak. Ah, geçemedim. Öldürür mü? Oo, öldürdü lan eşşoğlu eşek. Ağzına sıçayım kanka ya. Neyse öldür tamam. İki savaşta yeneceğiz bu eşeği. Öldür hadi öldür ya. Eşek bile öldüremiyor.
Salak seni. Heh, tamam. Hemen bir geçelim. Ya maalesef 240 milyon falan mı bulduk? Vurduk. Kaç vurduk? 215 milyon vurmuşuz. Neyse. Şimdilik buna yapacak bir şey yok. Geç kanka. Birazdan öldürüyorum bu köpeği. Ve 6 yıldız karakter, 1500 elmas, God Killer. İşte yanına <laughs> bir sürü bir sürü güzel şey gelecek. Acayip güzel. Yani normal modun bu olayı bayağı tatlı aslına bakarsanız. 1500 elmas, yani 4000'e yakın elmas alıyorsunuz. Bu toplamda normal modu tamamlayarak. O çok değerli bir şey. Tamam. Senin gücünü bir bitirelim kanka. Shazam bu sefer hızlı öldürtmeyelim ama ya. O sıkıntı oldu. Tamam. Hemen bir şeyi açayım ben. Max gücüye çıkalım şöyle. 7 milyon 700 bin vuruyoruz şu an. Tamam. Max hasar aslında şeyle de, yani Protective Screen olmasa şeyle oynayabilirim. Ne o? Shazam mı öldürecek lan? Shazam öldürdü, tamam. Başka Prometheum ekipmanı vererek yine de hasarımızı yükseltebiliriz ama yani şu an için galiba çok da dert değil. Güzel. Burayı yendik. Normal mod bitmiş oldu. Kabız moddan kurtulduk. Bu bayağı bir tatlı aslına bakarsınız. Yani güzel bir olay. Tamam. Artık ama karakterlerimizi sürekli kullanamayacağız. Şuradan bak. Deathstroke çıkma şansı da var. Çıkarsa acayip acayip de iyi olur aslına bakarsanız. Evrimlemek isterim o karakteri. Güzel karakter düşme şansı buradan bayağı bir düşük. Ona pek maalesef bir şey yapamıyoruz yani. Ama işin güzel tarafı daha şey atacağız. Şey yapacağız. Oo. Buralara falan baksana abi ya. Canları kaçmış bunların? İlk başta çok düşüktür ya. 8 milyon falan. Tamam, ben bunları hemen patlatırım zaten. Biraz ilerlemiş olurum bu arada. Bunun bir videosunu daha çekeceğim büyük ihtimal. Hatta iki videosunu bile çekebilirim bunun. Ama bossları yani 3. 4. boss'a falan gelmiş olurum büyük ihtimalle. Ona göre bir bakarız. Tamam. Şimdi şuradan inbox'a gideceğiz ve ödülümüzü almış olacağız. 6 yıldız karakterde bir gelsin bakalım. Ne çıkacak acaba? Güzel şey çıkar mı? Çıkar. Belli olmaz ya. Şans bu. Bok gibi çıktı. Maalesef. Green Lantern'ı sevmiyorum yani. Çok işime yarayacak bir şey değil. 6600'ümüz var şu anda. Okey. Şimdi onlu açmak aslında fena değil. Dur, burada değil ya. Şuraya geçeceğiz. Şundan onlu bir şekilde yapıştırmak istiyorum. Belli mi olur abi? %8 şans. Gelir mi gelir. 2 tane 3 tane çıksa hatta ne kadar iyi olur değil mi? Acayip iyi olur. Fazla fazla iyi olur. Bir bakalım. Bakalım şansımızı bir deneyelim. Onlu yapıştırdım. Bir onu daha yapıştıracağız ondan sonra. Şöyle ufak ufak açalım bakalım. Olmadı. Olmadı. Kanka. Olmadı. Hiç düşerse yani bir iki tane düşse iyi olur. Gerisini en azından şart mart bulur yükseltiriz de. Hiç düşmezse üzer ya.
Aha vallahi bir tane düştü lan. Oğlum acayip iyisin lan. Kanka adamsın ya. Vallahi adamsın. 234 şu anda. Çok güzel. Yani bir tane daha düşürürsek şu an evrimi zart diye koyuyoruz. Titan yapıyorum video içerisinde. İnşallah düşer bir tane de şey yaparız. Hani belli de olmaz abi bu iş. Dur bakalım. Olmadı. 20 şart falan gelmiş yan taraftan. Şartlar da bok gibi gelmiş bu arada diğer karakterlerin ya. O da kötü yani. Onu da şey yapmamış. Yok. Maalesef. Yok, bu sefer düşmedi. Neyse, denemeye devam. <clears throat> Birli birli açacağız mecburen. Şu an hani şey yapamıyorum. Geçtim direkt. Ha, bir tane daha ver bakalım kanka. Son 5. Son 5 tane de açalım. Tüm elması buraya harcayacağım tabii ki de. Batwoman çünkü korkunç derecede değerli bir karakter. Her yerde hayvan gibi iş yapıyor. Bu arada 80 tane gelmesi bayağı iyi oldu. Bunu ben yükseltirim. Güzel karakter çünkü. Hani diğer karakterlerin de shardları düşüyor bir yandan. O da çok değerli. Şu an hani tüm shardlar zaten herkese lazım oyunda. Şu an her şeyi fullleyebilen çok az insan vardır. Çünkü Titan dehşet dereceye zor evrimleniyor. Her birisi için 400 veriyorsunuz. İşte 6-7 yıldız mı ne dolduruyorsunuz? Yani çok fazla shard lazım her karakter için. Acayip acayip fazla lazım hem de. Geçtim. 80 mi aldı bu da? 160 shard. Nightwing fena değil. Bunu açtık bu arada. Bizde hiç yoktu galiba bu. Değil mi? Açılmaya müsait mi oldu şu an? Bilmiyorum, bende var mıydı ya Nightwing'im? Hatırlamıyorum. Almış olabilirim. Yani Vixen bu arada fena değil. Vixen'i kullanıyorum ben. Sonuncuyu da açıyoruz. Düşerse de düşmezse canımız sağ olsun zaten. Bir Batwoman'a da bakalım. Son haline ne kadar şey lazımmış. Düşmedi maalesef. Deathstroke düşüp duruyor. Deathstroke değil, Deadshot düşüp duruyor. Yani şu an maalesef bir şey yapamayacağız. Gel kanka şöyle. Şöyle bir geçelim. Şu ekipman geldi. Ben onu bu arada hemen bir kitleyeyim God Killer'ı da şey olmasın, sıkıntı olmasın. Şunu bir kitle kanka. Nerede? Şuradan kitleyelim. Tamam. Bunu yükseltebiliyoruz bir de üstüne. Bu da bayağı tatlı bir olay. Hatta yükseltelim. Yani niye yükseltmeyelim ki? Güzel ekipman çünkü. İleride belli mi olur? Kullanırız yani. Yan tarafta durmuş olur. Prometheum ekipman arasında diğerlerini şey yapabilirim de neyse. Dursun ya. Ekstra ekipman olarak dursun bizde. Şu şart mevzusuna bir bakalım. Şu an mesela 366 ulan çok da az kalmış ha. Ben bunu evrimlerim bu arada. Şartlarım dolduğu gibi evrimini yapıştırırım bunun. Güzel de olur. Titan yaparız. Ekstra %10 direnç falan o şeyden göstereyim bakın. Aquaman şu an Titan bende.
Şurada talent değil lan. Yeteneklerden ekstra bir tane şey açıyorsunuz, bir sekme ve şurası bakın %10 gelen hasarı azaltma. Ne? Anet özel yetenek kullandıktan sonra 5 saniye boyunca %40 şansla vurulamaz, hasar alamaz olma. Yani bu da baya baya bir tatlı. Ve yükseltilebiliyor. Yükseltilmeye devam ediyor. Gelen hasar gittikçe azaltılacak büyük ihtimal. Titan'ı fulllediğinizde hani hayvan gibi bir tank olmuş oluyor karakter. Aynı zamanda dokunulmazlık almış oluyor. Çok güzel bir olay. O yüzden baya baya bir işimize yarayacak. Özellikle lig raidlerinde çok fazla işimize yarayacaktır. Neyse bakalım. Evet, güzeldi. Güzeldi. Yine fena değildi. Bir tane düşürmüş olduk 6600'e. Hiç düşürememe şansımız da vardı. Daha yüksek düşme şansı tabii ki de vardı yine ama olsun. Bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitse hemen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.